Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün Erangel'da yeni gelen Cadılar Bayramı haftası etkinliğinde oynayacağız kardeşlerim. Şu an Georgopol'un karşı tarafındayım. One Man Squad oynuyoruz her zamanki gibi. Bu tarafa indim. Aha, paraşüt sesi, bir dakika. Bir dakika gençler. Bir dakika, ortalık karışıyor şu an. Kanka o evi lootladım be. Geldin ama gerçekten kusura bakma kardeşim. Sen de benimle aynı düşüncelere sahip bir dostsun ama <laughs> maalesef buralar benim. Georgopol'un karşı tarafına atladım arkadaşlar. Şöyle haritadan da başlangıç yapalım. Oyunumuzda iki tane etkinlik alanı var. Burada kamp çadırları var. Burada da buslarımız var arkadaşlar. Şimdi buralara doğru gideceğiz. Buranın normalde en aksiyon dolu noktalardan biri olması gerekiyordu. Fakat kardeşlerim şöyle bir yanılgıya düştü bence. Mod yeni olduğu için çadıra doğru iniş yaptılar ama maalesef çadırda aradıkları heyecanı bulamayacaklar. Çünkü oralarda hiç loot yok. Öncesinde güzel bir alandan lootunuzu yapıp bolca mermiyle haritadaki gösterdiğim noktalara doğru ilerlemeniz gerekiyor kardeşlerim. Şöyle biz hemen iki tane daramalı tüfeğimizi bulduk. Tamam, 5.56 mermimiz güzelmiş. Ufaktan bir şu köşelere daha bakalım. Bir tane de yelek yapıştırıp direkt devam edelim yolculuğumuza. Bu arada da ilk facecam oyunum. Yorumlarınızı bekliyorum kardeşlerim. Umarım başarılı olabiliyorumdur. Bak bak bak. Ben biraz öncekini bot zannettim ama bunlar çadıra atlayan <laughs> Michael'lar. <laughs> Çadıra atladılar. Baktılar silah yok etrafta. Şimdi buraya geldiler ama artık iş işten geçti. Benim hedefim neler? Yerimizi belli ettik. Adil ve güzel bir çatışma olsun. Bak bak bak, aşağı atladı. Aşağıdan saldırıya geçecek. Neredesin? Şimdi buradaki kanka silahı buldu. Sen buldun kardeşim. O 7.62'lere harcatamam sana, kusura bakma. Diğer kanka nerede ya? Şuradan pusuya çıkacak biliyorum ama. Seni utanmaz seni pompacı seni. Güzel, 7.62'lerimizi bunlar tamamladı. İkisinde de 7.62 var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum yaşandı. Bizim kamp çadırını aldılar. Başka bir takım aldı, temizledi orayı. Haritadan silindi. Ha, şu an boost'a doğru ilerliyorum. Direkt boost'tan başlayalım. Burada da çatışma sesleri var. Güzel. Elemanlar burada yani. Bak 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 bak. AFK kalmış galiba. AFK bir kardeşimiz. Gördüm, arkadaş da geliyor oradan.
Beni mi öldüreceksin? Utanmaz. Tamam, burayı da temizledik arkadaşlar. Şöyle hemen boostumuza doğru harekete geçelim. Yanı başımızda. Allah Allah Allah, şöyle aksiyon dolu bir giriş yaptık. Şurada bal kabaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya şimdi yaklaştığımız zaman tehlike başlayacak. Bu bal kabaklarının böyle atışları var. Oo, bir de araç geldi. Araç nerede? Kaçıyor mu? Kaçıyor olamazsın değil mi? Bir pompacı mülayim kardeşimiz var orada. Bir araç var. Ha, botu öldürmüşler. Şimdi de botu öldürmüşler. Artistlere bak, buraya geliyorlar. Utanmazlar size. Aa, arkadaşlarını bıraktılar. Bir daha yediler. Çıktılar arabadan. Kankacım ya, sende bir dürbün lazım bana. Sende var mı acaba? Aa, Berkcan kardeş. Oho, ne güzel atıyorsunuz. Dürbününüz var tabi artistler. Bu noktalar çok sıcak arkadaşlar. Çünkü sürekli herkesin hedefi boostları kesmek. Ve ona göre de bir oyun yapıyorlar. Uzak mesafedesin, sana şöyle bir atış yaparsam güle güle deriz yani. Güle güle deriz. İlla e-sporcu taktiklerimi konuştur dediniz. Siz zarar gördünüz. Şimdi canımızı fullememiz lazım kankalar. Çünkü şu arkadaşlar ciddi şekilde zarar veriyor insanlara. Dikkatli olalım. Yukarıda lootumuz var bak. Geliyor arkadaşlar. Bunu yanınıza yaklaştırmayın. Dondu, şu an öldü. Birazdan patlayacak. Eğer yakınında olursanız size de hasar veriyor bu patlamada. Esas oğlan nerede? Ben esas oğlana bakıyorum ama. Asıl yani karakter çıkmadı arkadaşlar. Bizim beklediğimiz, kesmemiz gereken. O zaman diğer noktalara doğru ilerleyelim. Şu kardeşlerimizin lootlarına bakalım. Ön tarafında bir çatışma var. Pochinki'nin orada bir tane bus var arkadaşlar. Oraya doğru gideceğim. Ama şu çatışmaya da bakmadan tabii ki geçemem. Aa, burada çadır varmış. Çadırı patlatmışlar. Kankişko, bu saatten sonra ne bulacaksın orada ya? Arkadaşı da bak burada. Direkt baskın vereceğim ya. Gaza geldim. Gaza geldim, kafa atıyorum.
Çekil kardeşim, çekil. Teyyare kardeşlerimizi de uğurladık. Arkadaşlar küçük çadır alanları da burası. Eski bu çadır moduyla kafanız karışmasın. Burada silah çıkmıyor. Yani buraya gelip de işte silah avlarız falan filan düşüncesine kapılmayın. Burada silah yok. İşte buradaki busları temizlediğiniz zaman arkadaşlar size bir hediye veriyor. Ama bu küçük alanda çok fazla büyük bir şey beklemeyin. Genelde işte Kar 98, SKS, oyun içinde rahat bulabildiğimiz silahlardan hediyeler ediyor. Asıl olay busta. Bus'u öldürdüğümüzde 3 seviye set ve bize bir AWM verecek. Ama alan çok daraldı. Şimdi bus'a doğru geldik arkadaşlar. Alan çok daraldı. Burada ciddi anlamda dikkat etmemiz lazım dememe kalmadan takım geldi. Demeden takım geldi direkt. Diğeri de gitti mi? Tamam, direkt uğurladık kardeşlerimizi. <laughs> Lan demiştir şimdi işimiz gücümüz yok. Ne işimiz var bizim busta, sen bizi getirdin diye arkadaşına bir dert yanma olmuştur illaki. 8x'leri de varmış. Bunları alacağız. Bizim esas olanımız şu arkadaşlar. Ana karakterimiz bu yani arkadaşlar. Payman. Şimdi şu bal kabağını bir patlatalım. Bal kabakları kolay ölüyor arkadaşlar. Şu diğeri biraz daha uğraştırıyor. Bu arkadaş bayağı uzaktan atışları falan da var. Kaya fırlatıyor size. Ve biraz can yakıyor yani. Can yakıyor. Çok fazla yakınında durmayın. Sürekli zıplayın. Oho. İndirebilir. Kaya atacak. Hoba. Oo, çok kötü oldu. Hemen uzaklaşmamız lazım. Tek darbeye biteriz. Şu an fazla takip etmeyecek. Menzilinin dışına çıktığımız zaman geri dönecek. O yönden sıkıntınız olmasın. Squad takımla çok rahat kesilebilir. Squad takımda sıkıntı olmaz ama işte tek başına olduğunuz zaman biraz uğraştırıyor. Bakın canı da tekrar dolmuş. Abi nasıl bu kadar denk düşürüyor ya? Bu kadar denk düşürememesi lazım normalde. Son atış. Oha! Direkt patlattık kardeşlerim. Leş sandığı geldi. Şimdi buradan bakalım AWM her seferinde çıkıyor mu? Oo, Groza da verdi bu sefer. Bu sefer Groza da verdi. Groza, AWM ve 3 seviye setimizi aldık. Arkadaşlar aksiyonlar bu şekilde. Yani bu moddan ben aslında daha çok beklentilerim vardı ama maalesef ekstrem daha farklı bir özelliği yok. İşte bir de küçük çadırımız vardı. Onu da gördük. Hatta şöyle yakından geçerken varsa Ayak basılmamış bir çadır, ona da bakarız. Geçen seneki Cadılar Bayramı haftasında yaptıkları etkinlik çok daha güzeldi. O Cadılar Bayramı modu çok daha güzeldi. Yani yerden belirli bir zaman sonra hava kararıyordu, işte üzerinize canavarlar saldırıyordu filan. Oynayanlar, geçen seneden hatırlayanlar varsa o çok daha efsane bir moddu açıkçası söylemek gerekirse. Ben bir çok böyle bir heveslenme, bir zevk yaşadım mı derseniz yaşamadım. Yani klasik bir Erangel oyunundan çok fazla bir farkı yok. Haydi kankalar, beleş airdrop, beleş airdrop. Gelin, gelin. Gördüm elemanı. Kardeşim saygılar. Öyle atılmaz. Öyle atılmaz keskin nişancı. Artist. Tek başına gelmiş, bir de burada kabadayılık yapıyor bize. Şekille şüküllere girmiş. Yeşil skin'i de almış üstüne. Kaldı 19 kişi, pardon 10 kişi değil. Şu hepsini de biz atsak da ne var? Şöyle bir 24 kille bitirsek şu mod macerasını. Ama çok açıklarda geziyorum. Birazdan başıma bir bela gelecek gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Oo çok kötü, çok kötü. Sıkmayın, sıkmayın, sıkmayın. Şu an iki tane takım var. Onlar da birbirine düştüler ya. Sakin. Aha buradalar lan. Genco buradayım Genco. Genco buradayım. Buradayım, bekle, sakin sakin sakin. Tamam, kaptırmadım şu an için. Baygını çaldım. Ama orada bir çatışma var. Teyyare kardeşlerim burada. Teyyare kardeşlerim. Tam buradasın kankacım. Arkadaşlarını göster. Evdeler. Yerimiz çok güzel. Yerimiz çok güzel. Öbürüne bir yardım girişimi falan yok değil mi? Kanka hayırdır? Yolculuk nereye? Bir arkalanma macerası daha ama maalesef başarılı değil. Maalesef başarılı değil. Düşünce güzel. Düşünce güzel, hissetmedim de. Son anda ayak sesini aldım. Bu tarafa doğru gelmeseydim vallahi halimiz harap olabilirdi. %86.4 ihtimalle bir tane squad takım kaldı. Ve hedeflediğimizi başaracağız. Son kalan 10 kişiyi biz temizlemiş olacağız.
Gördüm kankayı. Elemanı da gördüm de arabanın kaçmasına müsaade etmek istemiyorum. Abi kaçma ya. Arkalayacak o beni. Tamam, çok güzel. Biri gitti. O da bayağı bir yedi. Bak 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 bak. Bak artiste bak. Saniyeyi ayarlayamadım be Genco. Saniyeyi ayarlayamadın. Geliyor mu o bomba? Ya benim niye bombam yok ya? Haksızlık ama bu. Şu an var ya tam böyle salla bombayı ölsün modundalar. İki kişi var burada. Şimdi biri şunu bir indirelim. 3 kişi kaldı. İkisi burada, biri nerede? Asıl mesele orada. O adam çok tehlikeli. Şu an beni düşündüren o. Arkalamaya çalışacak galiba beni, pembeli dedim, eve girmiş. Kankacım saygılar. Sen de çekil. Hayır, öyle gidiş yok. Öyle gidiş yok. Kardeşim benim. Ya bu son adam nerede ya abi? Biz ölürsek o son adamı ölürüz. Çünkü büyük ihtimalle yılan yani. Hiç görünmüyor. Gördüm. Kanka kaçış yok kardeşim. Bu saatten sonra kaçışlara izin vermiyoruz. Kusura bakma. Efsaneydi. Yanımda. Kankacım saygılar kardeşim. Güle güle uğurladık. Son teyyare kardeşimizi de winimizi aldık. <laughs> İstatistiklere bir göz atalım şöyle kankalarımız. Aa, istatistik ekranını kapattım. <laughs> 23 kill'le bitirdik arkadaşlar oyunumuzu. Güzel, eğlenceli bir oyundu ama çok bir ekstrem farkı yok bence bu modun. Bilmiyorum, sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Oynadınız mı? Size de zevk verdi mi? Eğlenceli mi? Aşağı yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.